Merhaba değerli arkadaşlar. Ben Ritim Biyoloji yayın yazarı Emrullah Ölmez. Bugün sizlere 9. sınıf biyolojinin önemi, bilimsel araştırma süreçleri ve bilimin doğası ile ilgili testleri çözeceğim. Birinci soruyla başlayalım. Aşağıdaki keşiflerden hangisi biyoloji biliminin ilerlemesine katkı bulunan dönüm noktalarından biri olarak kabul edilemez demiş. Biyoloji biliminin dönüm noktalarına baktığımız zaman aşı çalışmaları, antibiyotin keşfi, DNA'nın ve DNA yapısının keşfi, kalıtımla ilgili konular, klonlamanın keşfi, polimeraz zincir reaksiyonu gibi olaylar, rekombinant DNA teknolojisi ve insan genom projesi gibi olaylar var. Dolayısıyla baktığımız zaman Edward Jenner'in çiçek asitini keşfetmesi aşının keşfiyle alakalı ve biyolojinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Alexander Fleming'in penisilini yani antibiyotik keşfi yine biyolojinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. James Watson ve Francis Crick'in DNA'nın çift sarmal yapısını keşfetmesi yine biyolojinin dönüm noktalarından biri olarak kabul edilir. Gregor Mendel'in genetik çalışmalarının temellerini atması ki Mendel genetiğin babası olarak kabul ediyoruz. Yine dönüm noktalarından biri olarak kabul edilebilir. Marie Curie'nin radyoaktivite üzerine çalışmaları biyolojiyle alakalı değildir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. İkinci soruda bir paragraf vermiş ve bu paragrafa göre biyoloji biliminin önemiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Önce paragrafımıza bakalım. Biyoloji insan vücudunun yapısını, organlarını ve işleyişini anlamamızı sağladığı için sağlıklı bir yaşam sürmek için nelere dikkat etmemiz gerektiğini belirler. Doğayı, bitki, hayvan türlerini, ekosistemleri ve çevre sorunları anlamamızı sağlar. İklim değişikliği, biyoçeşitlilik kaybı ve su kirliliği gibi konuların çözülmesinde de biyoloji bilgisi önemlidir demiş. Bunlara ek olarak biyoloji bilimi ile besinlerin içeriklerini, sindirim sistemini ve vücudumuzda nasıl işlediğini öğrenerek dengeli bir beslenme alışkanlığı edinebiliriz. Ayrıca biyoloji bilgisi sayesinde sağlıklı ve güvenilebilir gıda seçimleri yapabilir ve gıda zehirlenmesi gibi sorunlardan korunabiliriz. Baktığımız zaman bu paragrafla ilgili ve biyoloji biliminin önemiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. İnsanları ve diğer canlıları anlamamız konusunda yardımcı olur demiş. Doğru. Doğa bilinci ve sevgisi oluşturulması için gerekli kriterler belirler demiş. Doğru.
Sağlık alanında etkili ilaç geliştirmek için çalışmalar yapar demiş. Bu da doğru. Biyoçeşitliliği azaltarak iklim değişikliği ile mücadele eder demiş. İklim değişikliği ile mücadele etmek için biyoçeşitlilik azaltılmaz. Tam tersine iklim değişikliği ile ilgili biyoçeşitlilik arttırılır ve ancak bu şekilde mücadele edilebilir. Dolayısıyla da cevabımız D seçeneği olmalıdır. Üçüncü soruda yine bir paragraf vermiş ve bu paragrafla ilgili Louis Pasteur hangi hipotezden yola çıkarak bu kontrol deney düzeni hazırlamış olabilir diye sormuş. Louis Pasteur aşağıda verilen görseldeki gibi kontrollü bir deney düzeni hazırlayarak birbirinin tamamen özdeş olan iki kabın içine et suyu koyarak içindeki organizmaları öldürebilmek için et suyunu kaynatıp soğumaya bırakıyor. Daha sonra bu kablara kuğu boynu şeklinde birer boru takıyor. Bu boru sayesinde içeriye hava girişi sağlanırken toz taneciklerinin girmesi engellenmiş oldu. Pasteur bir süre bekledikten sonra iki şişe içerisinde de mikroorganizmaların oluşmadığını gözlemledi. Daha sonra B kabındaki kuğu boynunu kırarak hava ile doğrudan temas edebilmesini sağladı. A kabını ise başlangıçtaki durumda bıraktı. Deneyin sonunda B kabında bakteri oluşumu gözlenirken ancak A kabında hiçbir canlı oluşmadı. Buna göre Louis Pasteur hangi hipotezden yola çıkarak bu kontrol deney düzenini hazırlamış olabilir diyor. İlk başta iki tane kabımızda da şartlar eşit ve kaynatılıyor ve herhangi bir canlı kalması engellenmiş oluyor. Ve sonra bu kablara birer tane boyun takıyor. Kuğu boynu takıyor. Bir tanesini kırıyor B kabında. Havayla ve muhtemelen tozlarla da temasını sağlayınca bakteri üremesi gerçekleşiyor. Dolayısıyla da Louis Pasteur canlıların cansız maddelerden kendiliğinden oluşup oluşmadığını gözlemlemeye çalışmış olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevap C seçeneği olmalıdır. Dördüncü soruda biyoloji canlıların yaşam süreçlerini ve bu süreçlerin doğasını anlamaya çalışan bir bilim dalıdır. Bu bilim dalı hücresel düzeyden ekosistem düzeyine kadar geniş bir yelpazede çalışır ve canlıların kökeni, yapısı, işlevleri, gelişimi ve sınıflandırılması gibi konuları kapsar.
Buna göre aşağıdakilerden hangisi biyolojinin kapsamına giren temel inceleme alanlarından biri değildir demiş. Genetik materyallerinin kalıtımı ve değişimi biyolojinin temel inceleme alanlarından bir tanesidir. Canlı organizmaların gelişim süreçleri biyolojinin temel inceleme alanlarından bir tanesidir. Kimyasal tepkimelerdeki enerji değişimleri biyoloji ile alakalı değil, daha çok kimya ile alakalıdır. Hücrelerin yapısı ve işlevleri biyolojinin temel inceleme alanlarından bir tanesidir. Canlıların sınıflandırılması ve evrimi biyolojinin temel inceleme alanlarından bir tanesidir. Dolayısıyla da cevabımız C seçeneği olmalıdır. Beşinci soruda bir paragraf vermiş Akşemseddin ve Pasteur ile alakalı ve bu paragrafa göre Akşemseddin'in Pasteur'dan daha önce mikropların varlığından bizlere haberdar ettiği sonucuna ulaşmamızı sağlar diye sormuş. Bilim tarihinde mikrobun hastalık sebebi olarak keşfi 19. yüzyılda yaşayan Fransız bilgin Pasteur'e izafe edilse de mikrop aslında 15. yüzyılda büyük İslam bilgini ve hekim olan Akşemseddin tarafından öngörülmüştür. Buna göre verilen önermelerden hangileri Akşemseddin'in Pasteur'den daha önce mikropların varlığından bizleri haberdar ettiği sonucuna ulaşmamızı sağlar diye sormuş. Birinci öncülde Akşemseddin'in hastalıkların insanlarda teker teker ortaya çıktığını sanmak hatalıdır ifadesiyle hastalıkların bulaşıcı olduğunu belirtmesi mikropların varlığından bizi haberdar ediyor. Dolayısıyla bir seçeneği olmalıdır. Akşemseddin'in hastalık insandan insana gözle görülemeyecek kadar küçük, lakin canlı tohumlar vasıtasıyla geçer ifadesini kitabına yazması yine mikropların varlığından bizleri haberdar etmeye yöneliktir. Akşemseddin'in bir İslam bilgini, Pasteur'ün batılı bir bilim insanı olması mikropların varlığından haberdar etmeyle alakalı değildir. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz C olmalıdır. Aşağıdakilerden hangisini yapan bir araştırmacı bilimin doğasına uygun davranmamıştır diye söylemiş. Deney yaparak sonuçlarını değerlendirmek bir araştırmacı için bilimin doğasına uygun davranış demektir. Doğru. Bir hipotezin yanlışlığını testleriyle göstermek yine bilimin doğasına uygun davranmaktır. Bir bilgiyi kişisel görüşleri ağırlıklı olarak yayınlamak bilimin doğasına aykırıdır. Bir teorinin doğruluğunu deneylerle kuvvetlendirmek yine bilimin doğasına uygun bir davranıştır. Yeni gözlemler sayesinde yeni hipotezler oluşturmak da yine bilimin doğasına uygun bir davranıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olmalıdır.
Biyoinformatik alanında yapılmış en önemli çalışmalardan biri olan İnsan Genom Projesi, genetik kodun kimyasal ve fiziksel yapısını deşifre etmeyi amaçlayan uluslararası bir araştırma projesidir. Buna göre İnsan Genom Projesi'nin amaçları arasında olaylarından hangileri yer almaktadır diye sormuş. Birinci öncülde genetik faktörlerin hastalıklara etkisinin belirlenmesi İnsan Genom Projesi'nin amaçları arasındadır. Bazı hastalıkların teşhis ve tedavisi yine Genom Projesi'nin amaçları arasındadır. Güncel çevre sorunlarının tespiti Genom Projesi ile alakalı değildir. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olmalıdır. 1800'lü yıllarda ortalama insan ömrünün 40'lı yaşları bulmadığı bilinen bir gerçektir. İlk olarak İngiliz hekim Edward Jenner tarafından 1876 yılında çiçek aşısının bulunması, sonrasında başta ilk kuduz aşısını bulan Pasteur olmak üzere birçok bilim adamı aşı çalışmalarına ağırlık vermiş ve 20. yüzyıl boyunca yüzlerce aşı keşfedilmiştir. Aşılar tıp biliminin en önemli buluşlarından biridir. Buna göre aşı uygulamasını aşağıdaki verilen ifadelerden hangisi en iyi şekilde tanımlamaktadır diye söylemiş. Aşının en uygun tarifi sağlıklı bir bireye zayıflatılmış hastalık mikrobunun verilmesi ile bağışıklığın sağlanmasıdır. Dolayısıyla doğru seçeneğimiz D olmalıdır.